Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde harita uzunluğu hesaplamayı öğreneceğiz. Harita bilgisi içerisindeki konulardan birisi. Formülümüz harita uzunluğu eşittir gerçek uzunluk bölü ölçeğin paydası. Yazalım hemen. Harita uzunluğu eşittir gerçek uzunluk bölü ölçeğin paydası. Bunu şu şekilde kısaltabiliriz arkadaşlar. Harita uzunluğu eşittir gerçek uzunluk bölü ölçeğin paydası. Formülümüz bu. Şimdi bir örnek soru yapalım. Bir arazi üzerindeki iki yüz kilometrelik uzunluk bir bölü beş yüz bin ölçekli bir haritada kaç santimetre ile gösterilir? Evet, formüle verilenleri yerleştirecek olursak harita uzunluğu eşittir gerçek uzunluk bölü ölçeğin paydası dedik arkadaşlar. Gerçek uzunluğumuz iki yüz kilometre. Ölçeğimiz ise beş yüz bin santim. Arkadaşlar bunu özellikle birinin kilometre birinin santimetre olduğunu özellikle yazdım. Çünkü e, burada dönüştürme yapmamız gerekiyor öncelikle. Ve e, bizden istenilen sonuç santim cinsinden olduğu için iki yüz kilometreyi dönüştürmemiz gerekiyor. iki yüz kilometreyi santimetreye çevirirken hatırlayacak olursak beş tane e, sıfır eklememiz gerekiyor. Çünkü kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre ve santimetre. Altta da ne vardı? Milimetre vardı. Şimdi biz kilometredeyiz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş basamak. Her basamakta bir sıfır eklersek bir, iki, üç, dört, beş bölü beş yüz bin yapacağız arkadaşlar. Şimdi ikisi de santim oldu. Yani bu da santim, bu da santim.
İşlemi kolay yapabilmek için fazlalık olan sıfırları atalım. beş sıfır buradan, beş sıfır buradan atarız. Geriye iki yüz bölü beş kalır arkadaşlar. O da iki yüz bölü beş eşittir kırk santim cevabına ulaşırız. Bu örneğimiz bu şekildeydi. Bir tane daha yapalım. Bir diğer örneğimiz de şöyle olsun. Gerçekte on beş kilometre olan bir yol bir bölü üç yüz bin ölçekli bir haritada kaç desimetre olarak gösterilir diyelim. Bu soruda desimetre olarak istenmiş arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Şimdi hemen formülümüzü yazalım. Harita uzunluğu eşittir gerçek uzunluk bölü ölçeğin paydası dedik. Gerçek uzunluğumuz ne kadar? on beş kilometre. Ee, ölçeğimiz ne kadar? üç yüz bin. Yine burada birisi kilometre, birisi santim. O yüzden kilometreyi santime çevirmemiz lazım. Yine beş sıfır ekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. üç yüz bin. bir, iki, üç, dört, beş. Fazlalık olan sıfırları eşit sayıda sildim. Geriye on beş bölü üç kaldı. O da eşittir beş santim. Ama soru bizden desimetre olarak istedi arkadaşlar. Ee, santimden desimetreye giderken şimdi santim bir alt basamakta, onun üstünde desimetre var. Yani yukarıya doğru giderken ne yapıyorduk? Bölü on yapıyorduk. Ee, sayımız beş bölü on yaparsak beş santim eşittir sıfır nokta beş desimetre olarak gösterilir arkadaşlar sorunun cevabı.